Bir cumartesi günü yine Kırgızistan'dan bomba gibi başlıyoruz arkadaşlar. Evet, tablo ne? Hangi coinlerde fırsatlar var? Hepsine değineceğiz ama ondan önce kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın, hepsini tek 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 cevaplıyoruz. Evet, dağıtımları yaptık. Her hafta her hafta cuma günü bizi bekleyin. Çekilişlerimiz var. Belki cumartesi e, bazı işlerimiz yoğun oldu mu erteleyebiliriz ama genellikle cuma günü yapmayı planlıyoruz. Bu yüzden ne diyoruz? Zidex'i, Twitter'ı ve YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bu hafta Telegram'dan e, ve YouTube üzerinden takipçilerimize şöyle güzel güzel e, iki bin T L'nin üzerinde bir hediye verdik. Hatta iki bin T L'nin de bayağı bir üzerinde. Aşağı yukarı üç bin T L'yi geçti hediyelerimiz. Neyse. E, hangi coinlerde fırsat var ama şöyle bir neyle başlayalım? Dolar endeksinde durum ne? Dolar endeksinde durum ne? Bugün ve şöyle söyleyeyim iki günde bir yükseliş var. E, yüz iki bandı bize bir range ördü. Bu pozitif. Range örmesi iyi. Çünkü neden? Riskli varlıklar dolar endeksiyle ters orantılı. Nasdaq ters orantılı. Altın ters orantılı. Bizim yatırımlar tamamen ters orantılı. O yüzden ne diyoruz? Dolar endeksi bırakın balıklama shitcoinler gibi aşağı dalsın ama yavaş yavaş son noktadayız. Yani aylıkta, haftalıkta e, yani şuradan şöyle bir tablomuzu açalım. Haydi açalım. E, aylığı açalım daha net gözüksün diye. Buralar güçlü bir range. Yani olası bir e, geri çekilmeler buradan olacağını e, görebiliyoruz. Haftalıkta güçlü bir, aylıkta güçlü bir range'deyiz ama e, benim şöyle dediğim gibi yüz bandına doğru yüz, evet şu anda kaç adım yine atmışız? yüz bir, yüz bir, yüz bandına doğru en fazla geri çekilir ama buradan bir tepki yer. dört aydır düşen bir dolar endeksi var. Eninde sonunda tepki yemesi lazım. Eğer buradan bir tepki yerse o zaman Bitcoin, Bitcoin ne yapar? Bir düzeltme sürecine girer. Altına bir bakalım. Altında son durum ne? Tabii altında şunu bir e, şöyle söyleyeyim, günlükten açalım. Altında da zaten kritik noktalardayız. Yani diyor ki bir ayak daha gelebilir. Bu da iki bin kırk bandlarına doğru ama asıl yükseliş, asıl yükseliş altında arkadaşlar. iki bin elli bandı üzeri kapanışlarda. Zaten nereden girdik? Aldık, topladık. Bir no, şey, bin altı yüz bantlarına ikili dip var dedik. Oyuna dalıyorsun, dalıyorsun, daldık. Ee, bunun dışında başka bir şey var mı? Herhangi bir formasyon en fazla şöyle bir e, yükselen bir trend var. Yani e, trend kırılmadığı sürece altını tutmaya devam edin ama iki bin elli bandı sonrası güzel bir çanak, güzel bir W, yeni bir Zirve getirebilir mi? Getirebilir. O yüzden altın yatırımcılarına buradan şöyle güzel bir haber verdik ama ondan önce bir geri çekiliş bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi. Geldik bu diyarların kralı. Kral kim hocam? Bitcoin. Bitcoin arkadaş. Elinizdeki o shitcoin'de piyasanın yönü burası. Aşağı yukarı zaten dedik ki hafta sonu buralarda bir yatay altımızda, altımızda yirmi iki bin beş yüz, üzerimizde yirmi dört bin. on sekiz binden sonra ne dedik? Çıktık amasız mamasız yirmi dört, yani yirmi üç yirmi dört bantlarına doğru o güzel yolculuk başladı. Gözünüz aydın dedik ve o anın son son adımlarındayız. Belki tıklayacak, belki tıklamayacak. Eğer herkes burayı bekliyorsa buradan bir e, geri çekilişte yapabilir. Bunun dışında altın şey altın dedik, e, Bitcoin şöyle bir tablomuzu e, büyütelim. E, bunun dışında herhangi bir şey yok. E, eğer Bitcoin ikinci bir sert hamle yapacaksa da yirmi dört bin üzeri kapanışlarla olur arkadaşlar. Kapanışlarla olur. E, bir de gökkuşağına hızlıca bir bakalım. Gökkuşağı stratejimizde e, zaten bu çerçevede ben sizlere dedik ki arkadaşlar on altı bin beklentimiz var. Bundan dört beş ay önce. dört beş ay önce on altı bin beklentimiz vardı. O da geldi. Neden? E, her ay döneminde bir aşağıdaki bir aşağıdaki rengi rengi arkadaşlar e, test etmeye gitmiş. Bakın e, şöyle söyleyeyim. iki bin on sekizin e, iki bin on sekiz pardon iki bin evet burası burası evet iki bin on iki iki bin on sekizde daha var. iki bin on ikide koyu yeşilden dönmüşüz. Koyu yeşilden dönmüşüz. iki bin on sekizde maviden dönmüşüz. Tabi Eflatun ya da mor rengimiz yeni eklendi. Zaten daha önceki videolarda dedik ki bir renk eklemeleri lazım artık. Buradan da döndük. E, aşağı yukarı e, aşağı tekrardan test edebilir miyiz? Şuraya bir baktığımızda özellikle tabii kamera alanı denk geliyor ama e, şöyle söyleyeyim. Yeşilden koyu yeşilden iki bin on iki döneminde koyu yeşilden dönüyoruz. Bir üst renge çıkıp sonra tekrardan e, en alttaki rengini bir retest hareketi yapıyor. Buradan da bir yukarı aşağı yukarı eğer geri çekilmelerde olursa şöyle söyleyeyim, e, burası da yirmi bin bantlarını gösteriyor. Diyeceklerimiz bunlar. Güzel noktalarda kar almayı unutmayın. Zaten çok güzel kazandık. Bakın ayı döneminde bile en aşağı kazandırdığımız iki üç katlar. G M T'sinden tutun, A P'sinden tutun, Kadena'sı ve bilmem diğer coinler ama rüzgar şu anda nerede? Ulaş Hoca her zaman nedir? Rüzgarı bitenle ineceksin. Aması maması yok. Aması maması yok. Rüzgarı bitenle inip rüzgarı başlayan. Daha önceki şeylere bakalım. DeFi rüzgarı esti. Birçok coin güzel kar verdi. N F T rüzgarı esti.
Metaverse rüzgarı esti. Oyun rüzgarı esti. Fan token rüzgarı esti, esti, esti. Şimdi yapay zeka. İki aydır yapay zeka diyoruz. Yapay zeka projelerinde en aşağıda dört beş katta. A G X en başta geldi. E, Kasım Aralık ayında toplattırmıştık. E, oradaki seviyeden bu seviyeye bir bakın. beş katı yapmış arkadaş. Yeter mi? Benim için yeter. Benim için yeter. Tabii Aptos'u unutmadık. Aptos'a sosyal mesajımızı verelim mi? Aptos dön gel. Seni özledik artık desteğini. Neyse. E, yorumlara bir bakalım. A N S demişler, kral demişler, emeğinize sağlık. Evet e, hocam E R N demişler. Evet, bugün ilginç coinler var. E R N, e, Beta, Heartbeat, Osmo. Osmo'ya bir bakalım. Uzun zamandır bakmıyoruz Osmo'ya. E, selamlar demiş. Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Dent'e bakar mısınız? Dent'te iki kişi kaldık. <laughs> Dent'te benim bildiğim bir Niyazi Hoca, bir de Aykut. Tabii bizim Telegram grubundan da Vedat Hoca var. <laughs> Dent'te uzun yıllar içeride olanlar. Şöyle bir selam iletelim Dentçilere. Evet, Fedcoin'e bakar mısınız? Evet, F E D yapay zeka. Ee, buna da bir bakalım. Ee, uzun zamandır F E D'e de bakmamıştık ama yapay zeka, yani yapay zeka projelerin hepsi gündemimizde. Birçoğundan en aşağı iki üç katı geldi. Özellikle Mustafa Hoca da buradan teşekkürlerimizi iletelim. Evet, kripto adam demiş adam. <laughs> Evet, bu aralar öyle bir Türkiye'de söylem var herhalde. Ee, şöyle Halil Bey'e biz teşekkür ediyoruz. Evet, Halil Bey bu aralar yok kanalımızda. Ee, şöyle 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 Vetcoin'e bir bakalım. Vet demiş. Teşekkürler. Evet, Vedat hocamız işte. Bizim dentçi. <laughs> Dentçiler burada mı? Evet, T V T coin demiş. Tweet coin'e bir bakalım. Dego var. Dego olabilir mi? Olabilir. Front. Evet, ilginç. Celal Hoca Front demiş. Şöyle hiç bakmadığımız özellikle yapay zekalar olursa direkt öncelik veriyorum. Waves var. Hard var. Evet, Hard fazla isteği var. Neyse, o zaman şöyle neyle başlıyoruz? Neyle başlıyoruz? A N S ile başlıyor muyuz? Başlıyoruz, evet. Ee, A N S coin ne yapıyor? A N S, A N S. Evet, A N S'de bir durum yok. Herhangi bir durum yok. A N S buranın üzerinde sert hareket eder. altmış, pardon kaç bu? altmış bandı. altmış bandı üzeri sert hareket eder. Öncelikle bir burayı alması lazım kırk dokuz elli bandını. İki, altmış bandı sonrası gidiyorum der. Gidiyorum der. Nereye gider bilemeyiz. <laughs> Ama burada <laughs> bir range'imiz var tabii. seksen bir bandında. Yani aşağı yukarı buradan oraya da yüzde otuz, yüzde kırk bir kar e, verir. E, nerede alırdım? Ya buranın üzerinde kalıcı olduğunda ya da trende değdiğinde alırdım. Evet. Mikrofonun birisi açık. Ben buradan hemen e, Yaşar Hocam mikrofonunuz açık kalmış. Şöyle bir uy- uyarayım. Evet, geçtik geçtik. Sonraki coin isteğimiz ne? Evet, şöyle bir e, Hard'a mı bakalım? Osmo, Osmo, Osmo'ya bir bakalım. Osmo'da son durum ne? Osmo yukarı gidecek mi? Uçacak mıyız? Parayı, parayı kaldıracak mıyız şimdi? Parayı kaldıracaksak Osmo'ya bir bakmak lazım. Şimdi Osmo, Osmo yapacaksa burada yapacak gibi geliyor. Yani şu bant üzeri mi? Evet, şu bant üzeri yapar yaparsa. Kaç? Bir band yani düz olsun bizim olsun yani bir nokta bir ya da bir bandı diyebiliriz. Evet, e, şuradan bir ara bir range yiyor ama asıl e, direnci arkadaşlar şu band. Yani bir nokta sıfır dokuz yani bir nokta bir bandıymış gibi geliyor. bir nokta bir bandından sonra asıl hareketini e, yapar mı? Yapar. Yani ben şurada girerim. Oyuna girecek olsam burada girerim. Onun dışında herhangi bir hareketim olmaz. Bunun dışında herhangi bir şey görüyor muyuz? Yok. Herhangi bir formasyon yok. Ee, arasayı, arasayı al beni, al beni, al beni. Yani güçlü al sinyalleri hala devam ediyor. Geçtik Osmocular. Evet, Telegram'a döneceğiz ama şuradan bir yorumlardan birkaç tane de koyun bakalım. Evet, hard çok fazla isteği vardı. iki üç tane hard görünce hard'ı da alalım. Sonra demeyin Mehmet Hoca'ya torpil geçiyorsunuz diye. Evet, şöyle Telegram'ımızı açtık yine. Elim Telegram'a gidiyor. Evet, hard U S D T. Kahvemi de bir yudumlayayım. Yani şu. Hard burada yapacak bir hamlem olmaz. Burada yapacak bir hamlem olmaz. Burada alırdım yani. Ee, giriş sinyali kaç bandı? on sekiz bandı ya da yirmi bir üstü. yirmi bir üstü kapanışı beklerim. yirmi bir üstü girer yani kırılırsa burası alınırsa yirmi sekize kadar pozisyonumu taşırım. Burada ana parayı çeker. Kar kısmıyla bakarız yani. Evet, R S I, R S I uyumsuzluk vermiyor. R S I'nin herhangi bir uyumsuzluk yok arkadaşlar ama yavaş yavaş şişme alanda. Evet, geçtik mi? Geçtik. Şöyle diğer bir dent. Evet, dentçiler. Dente de uzun zamandır bakın. Ne olacak bu dentçilerin hali? Ulaş Hoca ne diyor? Rüzgarı bitenden ineceksin. Evet, iki bin on dokuzun, iki bin yirminin ve tabii ondan önce bir süreç daha vardı. Orada bir dent rüzgarı esti, bir dent rüzgarı esti. Herkesi, herkesi mutlu etti ama zamanında inenleri. İnemeyenler ya da iki bin yirmide tepede girenlere geçmiş olsun. Rüzgar bitenden ineceksin. Rüzgarı başlayacak yeni projeler, yeni bir akım bulmak zorundasın. Yoksa kaybedersin. Eskiye takılı kalmayacaksın arkadaşım. Çünkü oyun öyle ilerliyor. Yani tepede bırakarak, içeri alarak ilerliyor. A coin'ini de tepede bırakıp içeride bırakıyorlar. Sonra B coin'ine geçiyorlar. B coin'ini de yükseltip orada da bir içeri tayfası yerleştirip öyle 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 kademe kademe gidiyorlar. Şimdi evet, şöyle bir ilginç dent dent dent'i nereden açmışız ya biz? Şuradan bir açalım ya.
Evet, Dent, Dent'te kırılım geldi. Gözünüz aydın dedik. Yani olası yerler, olası hedefler burası arkadaşlar. Yani on iki band, on üç band. En fazla orası ama buranın üzerinde kalan bir dent ikinci ayağı da getirir. Hiç affet, affetmez getirir. Ee, gördüğüm tablo bu. Bunun dışında evet R S I'inde uyumsuzluk var. Bırakın uyumsuzluğu yapsın. Bırakın dentçilerin biraz yüzü gülsün. Dentçilerin biraz yüzü gülsün. Ee, diyeceklerim bunlar. Ee, geçtik. Evet, şöyle bir aşağılarda güzel bir coin istekleri vardı. Onları bir bulursam. Evet, F E T, F E T, F E T, yapay zeka, yapay zeka. Bu senenin iki bin yirmi üçün modası yapay zeka. Ondan önce neydi? Metaverse rüzgarı. Ondan önce neydi? N F T. Ondan önce neydi? DeFi. Böyle böyle yani her dönem bir rüzgar esiyor. Bu dönemin rüzgarı yapay zekalar. O yüzden yapay zekalara yatırım yapmadıysanız hala geç değil. Evet, F E T, F E T, F E T'e bir bakalım. F E T ne yapıyor? F E T ne yapıyor? Şimdi F E T'te giriş noktaları burasıydı. Bakın ne dedik daha önce? Burada bir sıkışma, buradan sonra gidiyorum der mi demiş. Ee, evet, şunları bir silelim. Şimdi tablo ne? Tablo eğer bunda da bir ikinci ayak gelirse burada da büyük bir bayrak formasyonu var ama neyse. Bizim için orası önemli. Yani burayı alırsa ikinci bir ayak aşağı yukarı otuz altı ve ondan sonra daha sert hareket eden bir kaç noktalarına kadar kırk dört bantlarına doğru bir F E T görebilir miyiz? Görebiliriz. O gün bugün mü? Bilemem. Ama geldiğinde de o ikinci ayağı ya da üçüncü ayak, evet birinci ayak burada gelmiş. İkinci ayak bu. Üçüncü ayak da bu çerçevede gelir. Ee, diyeceklerim bunlar. Şöyle bir range'leri atalım. Evet, otuz altı. Ee, diğer range'imiz aşağı yukarı burası. kırk üç bantları. Gördüğüm tablo bu. Uyumsuzluk var mı? Var. Ama bırakın, bırakın adamların yüzü gülsün. Evet, fetçiler, fetçiler durumlarından memnun. Ee, bir iki tane daha coin alalım. Ondan sonra e, şeye döneceğiz. Telegram grubuna döneceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi Telegram grubu. Son bir coin daha alalım buradan. Hangisini alalım? Ee, şöyle bir bakalım bakalım. İlginç bir coin bulalım. Yani hiç incelemediğimiz coinler var mı? Evet. Şunu bir inceleyelim. Fatma Hoca da zaten F E T demiş. Evet. Şöyle bir bakalım. İlginç bir coin bulursam. Tekrardan Waves'e baktık. Hard'a baktık. Evet. Yifi'ye daha önce de baktık.
Beta coin'i yani çok fazla uzun olmadı. İki gün önce bir inceledik. Ee, front bakın front'a, evet front'u uzun zamandır incelemedik. Neyse bundan sonra front ve Telegram grubuna döneriz. Zaten Telegram grubunda bugün yayını uzatabildiğimiz kadar uzatırız. Hafta sonu geç uyusak da sizler için geç uyusak da olur. Evet ee, yani ne yapmış ne yapmış yap, bir şey yapmamış aslında. Yani şurayı bir alacak artık. Yani öndeki engel artık bir nokta dokuz bandı var. bir nokta dokuzu alacak mı? Asıl önemli soru bu. Ama almazsa almazsa ne yapar? Olası bir yer. Yani şu anda buradan bir red diyor. Kaç bandı? bir nokta yedi. bir nokta yedi üzerinde kalıcı oldum. Buraya gelir. Asıl buradan sonra hareketlenir diye e, düşünüyoruz. Evet. Başka başka bir tablo var mı? Yok. R S I'nin güçlü al sinyali var mı? Var. R S I'nin bir şişme var mı? Yok. E, bu da güzel. Yani R S I'nin gidecek yolum var diyor ama üstte güçlü bir e, bir nokta dokuz, bir nokta, yani şu iğnelerden sayarsak e, aslında direncine gelmiş. E, burası ikili bir range diyeceğiz artık. Yani bir nokta sekiz ile bir nokta dokuz arasında ikili bir range var. Asıl önemli olan şu alan. Yani bu alanı almasıdır e, diyeceğim. İkili, e, yani bizim o meşhur ikili stratejimizde al sinyalini devam ettiriyor. Evet, güzel bir şekilde devam ettiriyor. R S I'de gidecek yolum var diyor. Evet, şöyle bir e, front adı bir bakalım, ondan sonra Telegram grubuna dönelim. Evet, W'yu çekmiş, W'yu çekmiş, güzel, güzel, güzel. Yani tablo hoş, tablo hoş. Girilecek yer şurasıydı. yirmi bir bandı. Kaç retest etmiş. W nerede derseniz w w nokta com çekmiş yani. Burada çekmiş. E, buranın hedefi de aşağı yukarı şu bantlar. E, yani yirmi beş bantlar oraya kadar gelir mi? Bilemeyiz ama e, şurayı alırsa, yirmi beş bandında alırsa, yani bu saat, yani burada ben girmez mi? Yani ya girecek olsam şu W kırılımıyla girerdim e, ya da şuradaki trend. Bakın burada bir trend vardı. Trende değmiş, aşağı yukarı teyitli bir trend oluştuktan sonra on sekiz bandından girilebilirmiş. Çok fazla yükselmemiş. Evet, bu da uzun bir zamandır bekletmiş. Ee, bakalım ikinci bir hamlesi bana göre yirmi beş bandı sonrası olur. Şuradaki derinlik kadar sert hareket etmeye başlar. Gördüğüm tablo bu. Evet, şöyle bir Telegram grubuna dönelim. İlk gördüğüm yorumlardan bakalım. Ray, Ray, evet bakın Ray'e de uzun bir zamandır bakmadık. Ray'ciler burada mı?
Ee, bu arada Mustafa Hoca şöyle bir yayındaysa yayın alalım ya, bir bakalım şöyle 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 bir bakalım. Evet, Mustafa Hoca'yı görmedik. Evet, Ray ne yapıyor? Ray ya aslında bizim coinler biraz <laughs> ölü taklidi yapıyor yani. Ee, dün de söyledim, benim bütün coinler özellikle son iki gün üç gündür ölü taklidi yapıyor. Ee, bir hareket yok. Bunda tablo güzel. Yani burada normalde şu formasyonda artık kendini atması lazım. W'yi çekmiş ama ama ne üç dört gündür bu da yataya bağlamış yani. Ee, şu anda range'ini almış yani. Gördüğümüz range almış yani. Aşağı yukarı şu bantlardan red diyordu. Burası kaç? yirmi yedi. Ee, burada da bir range'imiz var aslında. Şu kaç? Ee, burayı da almış yani yirmi, yirmi dokuz. Oranın da üzerinde ama e, ikinci bir ayağa getirememiş. Gördüğümüz tablo bu. Evet, şöyle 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 bir bakalım. Evet, birisi müzik dinletiyor. Yaşar, Yaşar Hoca'ya şöyle bir e, sessiz alayım. Evet, tamam. Yaşar Hoca'ya müdahale ettik. Düşen trend e, yalnız bütün adımlar pozitif bunda sanki yani. Aşağı yukarı şöyle bir düşen trendimiz var. Yani iğneleri saymasak düşen trend kırılmış. Birinci adım cepte. İkinci adım R S I'da al sinyali mevcut. Dönüş sinyali var mı? Var. R S I'da gidecek yolum var diyor mu? O da var. Bu da pozitif. üç, üç işte yirmi dokuz bandı üzerinde kalı-, kalıcı olabilecek. Buranın üzerinde kalan bir e, R'yi W'yu vermesi lazım aslında. W formasyonları son dört gündür işlemiyor. Ona çok dikkat ettim. Bakın e, Nebli'de de var. E, sonra Proxy'de de var. Yani birçok coin'de gördüm. Ama W formasyonlarını işletmemişler. <laughs> Bekliyoruz yani. Biz de sizler gibi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, geçtik R'yi. Evet, M D T demiş Faruk Hocam. M D T'ye bir bakalım. E, Bel var. E, neyse ilk önce M D T dedik madem. M D T sonra Bel'i alayım sıraya. Yani bunlara W yani bak W yapanlar ilerlemiyor arkadaşlar. Bak bu da burada da W kırılımı gelmiş. W kırılımı gelmiş. Neyi bekliyor? Yataya bağlamış. Bu da bir hafta. Bir hafta yataya bağlamış. W burada. Az önce konuştuk bakın. W formasyonlarını çileden çıkartıyor borsalar. Evet yani şu formasyonu bizim gibi satın alanlar e, maalesef e, bu da bir sürü veri pozitif, bir sürü veri pozitif. Ama yukarı atmıyor kendini. Yani bu W formasyon hedefi de aşağı yukarı zaten otuz iki otuz üç bantları. Yani burada da zaten bir ara range'imiz var. Yani şu bantta. otuz üç, evet otuz üç. Evet, e, yine birisinin, Faruk hocamın mikrofonu açık. Ben bunu bir sessize alayım. Evet. Birazcık, hatta bayağı bir sessize alayım. Sonra açarız. Ee, neyse geçtik geçtik. Şimdi ben e, şu arada bir Aptos değil de e, neye bakacaktık? P P'ye.
Sana bir kere basın.
Evet.
Açıktır oralar.
P P'ye bir bakalım.
Siyahtır ekran onlar.
Evet.
Ve bas home tuşuna.
Mikrofonu sessiz aldık. Evet, şimdi aldık Mustafa. Şimdi P P'de durum ne? Ee, P P'de hala durum aynı. bir nokta bir pardon bir nokta iki üzerinde P P'de ikinci ayak gelecek. Dün de inceledik. Ee, söylediklerimizin arkasındayız. Ee, bunu zaten burada yani üç katı yaptırdık burada. Yeter şimdilik. Ee, ama şu an üzerinde kırılım yaparsa tekrardan oyuna girerse ekleme yaparım yani. E, oyuna girerse derken zaten oyunun içerisindeyiz. Ama burayı alan e, özellikle yapay zeka projelerinden P P'ye güveniyorum. İnşallah yüzümüzü güldürmez. E, son bir haftadır bizim coinler ölü taklidi yapıyor. Gerçi Mustafa Hoca güzel bir e, özellikle Aptos, Aptos incelerken mi söyleyelim? Evet hadi. Aptos incelerken söyleyelim. Aptos'a geçelim. Aptos üzerinde bir proje vardı. Alt diye. <coughs> Mustafa Hoca sağ olsun dikkatimize sundu ama e, benim KuCoin'de hesabım olmadığı için alamadım. E, ama evet Aptos, Aptos'ta bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Yani destek direnç çizebiliriz en fazla. Yani buraya da bir destek atalım hadi. Burada bir desteği var. En fazla bunları diyebiliriz. Yani şöyle sert mumları yorumlayamayız. üç nokta birden girdik. üç katında çıktık. Çok erken çıktık. Evet Aptos döngel desteğine. Seni çok özledik. Evet şöyle bir sosyal mesajımızı da verdik. Yani Aptos'u e, buradan itibaren e, net bir şekilde inceleyemeyeceğimi söyledim. En fazla en fazla böyle bir trend çizebiliriz. Evet teyitli mi? Teyitli de yani evet belki bir ihtimal teyitli diyebiliriz. Yani en fazla bu şeyi yapabiliriz. E, bu tabloda olası bir geri çekilmelerde on iki bantlarını gösteriyor. E, şimdilik şimdilik bir şey yok yani şimdilik bir şey yok. Yani şuradaki range'i atmamızın da bir gereği yok. Yani burada bir range yok. Bakalım yani e, kendi desteğini, kendi direncini oluşturacak e, gördüğümüz tablo bu. Evet alt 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 Mustafa Hoca dikkatimize sunmuştu. Dün alım, birçok kişi de alım yaptı. Mustafa Hoca'nın şöyle bir çizgisi de vardı.
Zaten arka planda biz sizlere ne dedik arkadaşlar? Bir aydır, iki aydır dedik ki yani solun yerini alacağı falan yok arkadaşlar. Ethereum katili, Ethereum katili ya e, büyük olasılıkla dedik ki Aptos olacak. Ardından ikinci bir coin e, önerebilirsek MATİC, K D A ve yeni çıkacak bir e, blockchain projesi olursa ona dikkat etmenizi söyledik. Evet, Aptos'u bu çerçevede girdik ama çok erken çıktık. Normalde blockchain projeleri böyle zınk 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 yukarı gitmez. Evet, Mustafa Hoca bize böyle bir grafik, aşağı yukarı böyle bir grafik. Onayını da zaten dedik ki bir nokta, yani şu bir nokta dört mü? Evet, bir nokta dört civarında gelmiş. Hedefine varmış mı? Varmış. Buradan bir yükseliş ikinci bir ayağa yapabilir mi? Aptos'ta ne dediysem bunda. Yani bu sert e, mumları yorumlayamayız. Yani burada bir desteği, direnci, herhangi bir şeyi yok arkadaşlar. Ee, yani gördüğümüz tablo bu ama şurada sanki e, dört saatlikte bakmak ne kadar doğru olur onu da bilemeyiz ama en fazla şunu diyebiliriz. Burada bir ara range oluşturmuş. Burada evet, e, burada bir e, artık desteğimiz var. bir nokta üç, bir nokta dokuz, yani bir nokta dokuz net bir destek değil. E, onu da söylemek isterim. Aptos'u yorumlayamayacağım gibi e, bu projeyi de şu saatten sonra yorumlamak çok çok zor olur. Sert mumlar yorumlanmaz arkadaşlar. Sert mumlar yorumlanmaz. Diyeceklerim bunlar. S N M'ye de bakalım, sonra Telegram grubuna tekrardan döneceğiz. Uzun bir sohbet yaparız. Merak etmeyin. Evet, S N M, S N M, S N M, S N M ne yapıyor? S N M yataydı. S N M yatayda milleti yine çıldırtıyor mu? Yatayda bir düşen trend oluşturmuş yalnız. Çok ilginç. Yani gördüğüm tablo aşağı yukarı şu. E, iğnelerden de alsak aşağı yukarı bu. Yani şuraya doğru bir sıkışma alanı. Ee, dediğim gibi yani bir bandı üzerinde kalacak bir S N M'den ikinci bir hamle ne zaman gelir? Bu trendin kırılmasıyla gelir. Arasındaki şişkinliği de çok güzel indirmiş. Yani dört saatte görebildiğimiz tablo bu. Ee, burada da özellikle şöyle söyleyeyim. Ee, S N M tekrardan bir hareketlenecekse bir nokta dört bandı diyor. Hatta bir nokta beş diyelim, düz olsun, bizim olsun. bir nokta beşte ikinci bir ayak gelebilir mi? Gelebilir. Yani şimdilik gördüğümüz e, tablo bu. Gerçi e, dört saatten bakmışız ama <clears throat> burada da aşağı yukarı bir nokta altı mı? Neyse. Burada da sert mum var. Yani ne kadar çizsek de tutarlı olmaz arkadaşlar. Geçtik mi? Geçtik. Evet. E, bugünlük bir yapay zeka daha bakalım mı?
Yapay zekadan ziyade Nebli'ye bakalım. Nebli'de son durum ne? Evet, Nebli yine desteğine. Yani Nebli de bir şey yapmıyor. Bakın Nebli de bir şey yapmıyor. Burada yataya bağlamış. Burada yataya bağlamış. dört gündür bir nokta altı, bir nokta altı, bir nokta altı üzerinde gidip gidip geliyor. Zarar da ettirmedi, kar da ettirmedi. Bakalım <laughs> bundan ne zaman bir ikinci ayak gelecek? Yani şu son yirmi günde bir hareket gelmedi. O yüzden iki üç gün ya da bir hafta içerisinde bu coin'i aldım. Neden? Ee, bu coin fazla bir sert hareket etmemiş. Zaten diğer taraflardan kar satışlarımı böyle <clears throat> hareketini yapmamış coinlere atıyorum ki orada bir fırsat geldiğinde kazanan yine bizler olalım diyoruz. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.